Merhaba arkadaşlar, bugün 3. oyamızı çekeceğiz. 3. oyamızda şimdi çiçeğimizin ortasını başlayacağız. Zincir çekiyoruz. Bu serum takıyoruz bir tane. Serumun içine 11 tane örümcek yapıp batıyoruz. Orta boyutta. Bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bunu zincir çekip keseceğiz. Şimdi turuncuyla, şimdi de pembe yapalım. Turuncuyu yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Takıyoruz. Zinciri çekip 12 ilmek çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane zincir çektik. Şimdi bunu kısa yapıyoruz. Bir tane ben tutturmak için hemen zincirin içinden alıyorum. 2 oldu. 25 tane alttan dolduracağız. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23, 24, 25. 25 taneyi çektik, şimdi doldurduk. Tek bir kere de hepsini de içinden çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra direkt serumun örümceğin içine batıyoruz. Orada sıkılıyoruz. Sıkıladıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Sonra ikinci örümceğe çekiyoruz yanındaki. Tekrar yine aynı. 12 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı böyle bu 11 tane yaprağı böyle dolduruyoruz. Arkadaşlar yaptık şimdi. Sonuncuya geldim. 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Böyle olacak. Sonuncudayız şimdi. Kısa, orta zincirine bağlıyorum. Sonra 25 tane dolduracağım. 3, 4, hep alttan geçiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şimdi bu 25'i bir kere de çekiyoruz içinden ipliğimizi. Sonra örümceğin içinde sıkıca birleştiriyoruz. Orada sıkılaştırıyoruz. Zincir çekiyoruz. Sonra öbür battığımızla birleştirip gülümüz bitmiş oluyor, çiçeğimiz. Keselim şimdi. Evet arkadaşlar. Bitti çiçeğimiz. Bu da pembe çiçeğimiz. Bunu da böyle buraya koyacağız, yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bu gülümü burada birleştirmiştim. Şimdi arasının yapraklarını göstereceğim size. Şimdi bu yaprağımı bitireyim. Buraya 8 kere dolgu yaparak iniyorum. Tekrar göstereceğim ben size. 6, 7, 8. Bu yaprağı yaptıktan sonra tekrar 8 de bunun dibine yapıyorum. Şuradan tut da şöyle yan gözüksün.
1 2 3 4 5 6, bu da burası da 8 7 8 8. Öbür battıya geçiyoruz. Tekrar örümcek yapıyorum. Orta ebatta iki kere doluyorum. İki kere doluyorum. İki tane atlıyorum. Tığ battı. Üçüncüye batıyorum. Bunu 4 kere de bitiriyorum. 4 kere de bitirdim. 1 2 zincir çektim. Bir kere doladım. 3 kere de bitirdim. 2 kere doladım. Tekrar 3 kere de bitiriyorum. 3 kere doladım. Şimdi 3 kere de bitiriyorum. 2 kere doladım. Şimdi 4 kere de bitiriyorum. 1 2 3 4. 4 zincir çekiyorum. 4 4 zincirimi çektim. Tepesine battım yaprağın. Şimdi 8 kere dolduruyorum burayı. 2 3 4 5 6 7 8. 8 defa doldurdum. Dibine batıyorum. Burayı da 8 kere. 2 3 4 5 6 7 8. Bunu bittikten sonra yandaki tığ battıya batıyorum. Şimdi bu 3 yaprağımızı da oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? 3 zincirle 2 tane tığ battıya batacağız. 1 2 3 zincir çektim. Yandaki tığ battının içine battım. 1 2 3 zincir çektim. Yandaki tığ battının içine battım. Arkadan birleştirme yerini yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi bu iki tane tığ battıyı yaptım. Bir tane buradan bu papatyanın içinden şöyle yapıp gireceğiz. Şöyle yapalım. Şöyle birinin içinden girelim. Tutturalım içinden. Yaprağın birini. Böyle tutturuyoruz. Sonra tekrar 3 zincir tığ battı yapıyorum. 1 1 2 3 tekrar yapıyorum. Orta göbeği de birleştireceğim böyle yaparak. Bir tane daha tam şuraya denk gelecek şekilde 1 2 3. Evet arkadaşlar, 3 tane yaptım. Şimdi bunun içinden bunu çıkartıyorum böyle. Çıkartıyorum. Bir tane boncuğum var. O boncuğumu da boncuğumun içinden bu örümceği de boncuğun içinden çıkartarak boncuğu orada sabitliyorum. Böyle arkadaşlar.
Sabitledim. Sonra arkadan alıyorum. Tekrar asılı çekiyorum onu. Arkada sıkılayacağım onu. Böyle arkadaşlar. Arkadan tekrar tığ battı yaptığım yerde sıkılıyorum burayı. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar bir tığ battı daha atladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir daha atladım. Şimdi öbür yaprağı birleştireceğim arkadaşlar. Burada kaç tane yaprak üstte kalmış? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Şunu da birleştiriyorum. Şunu da birleştiriyorum. Aynı olsun diye. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip karşı tığ battıya geçiyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi tekrar burada kenarda iki tane tığ battı yapmıştık. Üçer zincirle. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 tane tığ battı daha atlayacağım. 1, 2, 3. Şimdi o birleştirmeden sonra 2 tane tığ battıyı geçtim arkadaşlar. Şimdi aradaki yaprağımı yapacağım. Küçük bir örümcek yapıyorum. 2 kere doluyorum. Bir, ikinci, iki tane tığ battıya atlıyorum. 4 kere de bitiyorum burayı arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. Şimdi buraya yaprak yapacağım arkadaşlar. Ben size bunu göstereyim bir. Böyle olacak. Bu şekilde. Bunu ütülemiştim. Bunu da ütüleyince aynı şekle geliyor arkadaşlar. Böyle. Şimdi şu yaprağımı da göstereyim size son defa. 2 zincir çektim. Bir kere doladım. 1, 2, 2 defa da bitirdim. 2 kere doladım. 3 defa da bitirdim. 2 kere doladım. Tekrar 3 defa da bitirdim. 2 kere doladım. 4 defa da bitireceğim şimdi burayı. 4 zincir çekiyorum. Zincir çektim. 8 kere dolgu yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Şimdi bu yaprağı yaptık. Dibini de 8 kere dolgu gidiyorum sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 dibine batıyorum arkadaşlar. Bu böyle devam ediyor. Böyle burada örneğimdeki gibi arkadaşlar. Bu ütüleyince çok güzel oluyor. Şunu ütüledim ben. Üçer yaprak arası 3 yaprak gül. 3 yaprak gül arkadaşlar. Dediğim gibi şurada 2 tane tığ battı yapıyoruz. Birleştiriyoruz şu yaprakla. Sonra tekrar 2 tığ battı yapıyoruz burada. Bu sefer de orta göbeğinden boncukla birleştiriyoruz. Tek bir ortayı birleştirdikten sonra yine 2 battı yapıyoruz. Şu yaprakla birleştiriyoruz. Sonra 2 tane daha tığ battı yapıp ortadaki yaprakları yapmaya devam ediyoruz. Yani kaç tane tığ battı atlıyoruz? 2, 4, 6, 8. Bir tane gülü 8 tane tığ battıya sığdırmış oluyoruz yani arkadaşlar. Bu kadar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.